Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Şimdi sizlere yeni bir işlem anlatacağım. Delirtme büyüsü. İnsanları delirtmek için bazen büyü yaparlar ve bu yaptıkları büyü etkili olursa karşıdaki insan psikolojik olarak çok olumsuz şekilde etkilenir ve farklı farklı hareketler yapar. Bu tür şeyler hissediyorsanız üzerinize, şimdi bunun için size temizleme, arınma işlemini anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptığınızda 20-25 gün içinde üzerinizdeki olumsuz etkinin hepsi kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Yukarıda adresimiz yazıyor Ercüment Hocam. Ve hepinize ücretsiz bakımı yapıyorum. Sıkıntı problem neyse ona göre size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşmak. Allah'a emanet olun. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.